Metan molekülü için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? İsterseniz ilk önce bir metan molekülünü çizelim. Ardından sorulara teker teker cevap verelim. C H dört molekülü arkadaşlar, yani metan molekülü şöyle bir yapıdadır. Ve bu yapının oluşumunu konu anlatım kısmında uzun uzun anlatmıştım. Oradan bakabilirsiniz nasıl oluştuğunu eğer bilmiyorsanız. Peki şimdi bu yapıda ne gibi özellikler var? Onları bir özetleyeyim ben size. Şimdi karbon dört tane tekli bağ yapmış. Tekli bağlar sigma bağlarıdır. Yani karbon burada dört tane sigma bağ oluşturmuş. Hemen şu bilgiyi hatırlayalım. Eğer karbon dört tane sigma bağı yapıyorsa, dört sigma bağına sahipse ne hibritleşmesi yapıyordu? S P üç. Diğerlerini de hatırlatayım ben. Eğer karbon üç sigma bağı artı bir tane de pi bağı yapıyor ise S P iki hibritleşmesi yapıyordu. Karbon eğer iki sigma bağı artı iki tane de pi bağı yaparsa da S P hibritleşmesi yapıyordu. Bizim karbonumuza dikkat ederseniz dört tane sigma bağına sahip. Yani buradaki karbon S P üç hibritleşmesi yapmıştır. O yüzden karbon elektron dizilimi artık bir S iki, iki S iki, iki P iki değildir. Değerlik elektronları hibritleşmiş ve S P küp hibrit orbitallerini oluşturmuştur. O yüzden şöyledir artık. bir S iki, iki S P üç, bunda bir elektron var. iki S dört elektron var toplam. dördünü buraya yerleştireceğim. bir elektron var. iki S P üç hibrit orbitali bir elektron var. iki S P üç hibrit orbitali bir elektron var. Bu orbitalleri de temsili olarak şu şekilde gösteriyorum. Bunlar bağ yapımına katılacak olan elektronlar. İşte karbonda hidrojeni de çizelim. Hidrojen de bir S bir. Bunda bir yarı dolu orbitali var. S. Bunlar S P üç hibrit orbitalleri. Şu bir tane bağ üzerinden gösterelim. Şu bağ nasıl oluşacak o zaman? Karbonun şu elektronu ile hidrojenin bu elektronu örtüşerek bu bağ oluşturacak. İki yarı dolu orbital örtüştüğünde bir bağ oluşur. Ve karbonun Lewis yapısında şu dört elektronu böyle yerleştirerek de gösterebilirim. Hidrojen de böyledir. Şimdi soruyu çözelim. Hidrojen ve karbon atomları arasında dört tane özdeş bağ oluşmuştur. Evet, bu bağların hepsinde S P üç hibrit orbitali ve S orbitali kullanılmıştır. Dolayısıyla dört bağ da birbiriyle özdeştir. Molekülün oluşumu sırasında karbon atomu dört tane yarı dolu orbital meydana getirmiştir. Evet, dört tane yarı dolu orbital var gördüğünüz gibi. Yapısında dört tane polar kovalent bağdır, bağ vardır. Her bir bağ farklı metal atomları arasında olduğu için hepsi polar kovalent bağdır. E, dört tane olduğu için dört tane polar kovalent bağ vardır. Bağ oluşumuna karbon tarafından katılan yarı dolu orbitallerin hepsi birbiriyle özdeştir. Bakın hepsi dikkat ederseniz S P üç hibrit orbitalidir. Hepsi birbiriyle özdeştir. Hidrojenlerin S orbitali ile karbonun P orbitalinin örtüşmesi sonucu bağlar meydana gelmiştir. Karbonda artık P orbitali kalmadı arkadaşlar. Hepsi S P üç hibrit orbitali oldu. Yani bağlar hidrojenin S orbitali ile karbonun S P üç hibrit orbitali örtüşmesi sonucu meydana geldi. Karbonun P orbitali ile örtüşme olmadı. Bu nedenle cevabımız E seçeneği olur.
Aynı atomlar arasında oluşan sigma ve pi bağları için yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? İlk önce şunu bir hatırlayalım. İki atom arasında meydana gelen tekli bağ sigma bağıdır. Birden fazla bağ meydana geliyorsa bu bağlardan biri sigma, diğerleri de pi bağıdır. Şimdi sigma bağları orbitallerin uç uca veya üst üste örtüşmesiyle oluşur. Ama pi bağları orbitallerin yan yana gelerek paralel bir durumdayken arasındaki etkileşimle oluşur. Örneğin göstereyim. Mesela bir sigma bağı oluşumu göstereyim. İki tane S orbitali örtüşsün. S orbitalleri küre şeklindedir. Merkezi orijinde olan bir küre. Bir diğer S orbitali de bunun üzerine geldiği zaman iki S örtüşmüş olur. S S örtüşmesi bir sigma bağını gösterir. Peki P'lerle nasıl yaparız bunu? Eğer P'ler uç uca örtüşüyorlarsa şöyle yapalım mesela. İki tane P X orbitalini çizelim. Biri bu, biri de bu. Bakın böyle uç uca örtüşüyorlarsa bunlar bir sigma bağı meydana getirir. Evet, burada bir P P örtüşmesi var ve bu bir sigma bağıdır. Ama iki tane P orbitali bakın şu şekilde paralel olarak örtüşüyorsa ben Y'de göstereceğim. Z'de veya X'te de yapabilirsiniz. Mesela bir P orbitali bu. Diğer P orbitali de bu. İki P orbitali bu şekilde paralel olarak birbiriyle örtüşürse bu da pi bağını meydana getirir. Evet, P P örtüşmesidir ama bir pi bağı oluşmuştur. Yukarıdakiler ise neyi gösterir? Sigma bağını gösterir. Örneğin şuna bakalım. Azot molekülüne bakalım. Aynı atomlar arasında oluştu dikkat ederseniz. Bunda, buradaki örtüşmeler P orbitallerinin örtüşmeleridir. Ve sigma bağı, bu bağlardan biri sigma, diğerleri pi'dir. Ortadakini sigma seçeriz genelde. Ama siz isterseniz üsttekini veya alttakini de seçebilirsiniz. Bu pi bağıdır, bu da pi bağıdır. Peki bunlar nasıl oluştu? İşte sigma bağı şöyle bir örtüşmeyle oluştu. Pi bağı ise nasıl oluştu? Şu örtüşmelerle pi bağları oluştu. Biri bu. Bundan bir tane daha düşünün. O da bu pi bağını oluşturdu. Peki orbitallerin uç uca örtüşmesi sonucu sigma bağları oluşur. Doğrudur. Uç uca örtüşme sonucu. Meydana gelen ikinci ve üçüncü bağlar pi bağıdır. Bakın bir bağ bu, diğerleri de bunlar. İlk bağ sigma bağıdır, diğerleri de pi bağıdır. Doğru. Bir atom arasında iki sigma bağı olmaz bakın. İlk bağ sigma bağıdır. Bundan sonrakilerin hepsi pi bağıdır. Bu iki atom arasındaki. Sigma bağları pi bağlarından daha sağlamdır. Sigma bağları pi bağlarından evet daha sağlamdır. Zaten örtüşme şeklinden de anlarsınız bunu. Yan yana gelip etkileşme ile kafa kafaya girme arasında bir fark vardır. Bu daha zor ayrılır. Dolayısıyla sigma bağları pi bağlarından daha sağlamdır. Doğrudur. Cevap E olur. Yukarıda verilen molekülde toplam sigma ve toplam pi bağı sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? İsterseniz molekülü biraz daha açık yazalım arkadaşlar. Bağları daha rahat görürüz. Bakın bu karbona kaç tane hidrojen bağlı? üç tane. Hatta ilk önce şöyle yapalım. İskeleti yazalım. İlk önce karbonları yazalım. bir, iki, üç, dört, beş tane karbon var. Bu karbonları birbirine bağlıyorum. beş tane karbon.
Dikkat ederseniz son iki karbon arasında ikili bağ var. O yüzden buraya bir ikili bağ yazıyorum. İkinci karbonda oksijen var. Onu belirtiyorum. Hidrojenleri yerleştirelim. İlk karbonda üç tane var. İkinci karbonda yok. Üçüncü karbonda ise iki tane var. Ve burada bir tane var. Burada ise iki tane var. Şimdi sigma bağı atomlar arasında meydana gelen tekli bağdır. Kaç tane sigma bağı var? bir, iki, üç, dört. Bunların biri sigmadır. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Burada da var on iki ve on üç. on üç tane sigma bağı var. Peki kaç tane pi bağı var? Dikkat ederseniz ikili bağ var burada. Biri sigma ise diğeri pi'dir. İkili bağ var burada da. Biri sigma ise diğeri pi'dir. Yani iki tane de pi bağı var. Dolayısıyla cevabımız B olur. Yukarıda numara verilmiş karbon atomlarının hibritleşme türleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi şunu hatırlayalım. Eğer karbon atomu dört tane sigma bağı yapıyorsa, dört tane sigma, bu karbon S P üç hibritleşmesi yapıyordu. Eğer karbon atomu üç tane sigma bağı ve bunun yanı sıra bir tane de pi bağı yapıyorsa bu durumda karbon S P iki hibritleşmesi yapıyordu. Yine karbon iki tane sigma ve artı bir tane pi bağı yapıyorsa bu durumda da S P hibritleşmesi yapıyordu. Yani ben buradaki karbonların sigma ve pi bağlarını sayarak hibritleşme türlerini rahatlıkla belirleyebilirim. Molekülü içer isterseniz yarı açık formülüyle, pardon açık formülüyle yazalım. Böylece sigma ve pi bağlarını daha rahat görürüz. Şimdi bu karbona dikkat ederseniz üç tane hidrojen bağlı. Peki ilk önce iskeleti yazalım yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı karbon var. bir, iki, şunu biraz düzelteyim. iki, üç, dört, beş ve altı tane karbon var. İlk karbona üç tane hidrojen bağlı. Onları hemen yazıyorum. İkinci karbonda bir tane var ve burada ikili bağ var. Bir hidrojen var. Üçüncü, dördüncü karbonda bir çift bağlı oksijen var. Dikkat ederseniz sonraki karbonlar arasında üç bağ var ve hidrojen var. İlk karbonu sayalım. Numaralı karbonlardan birincisi bu. bir sigma, iki sigma, üç sigma, dört sigma. O zaman bu karbon S P üç hibritleşmesi yapmıştır. İkinci karbon numaralı bakın burada. Bu karbon bir sigma, iki sigma, üç sigma, bir pi. üç sigma, bir pi yaparsa karbon S P iki hibritleşmesi yapmıştır. Sonraki numaralı karbon bu. Bakalım bir sigma, iki sigma, üç sigma, bir pi. üç sigma, bir pi yapan S P iki yapar yine. Dördüncü karbon bu. bir, iki sigma, iki pi. iki sigma, iki pi yaparsa da S P hibritleşmesi yapmıştır. Peki bu hangi şıkta var? Bakalım. İlk, ilki S P üç olacak. İkincisi S P iki olacak. Ee, üçüncüsü S P iki olacak. Dördüncüsü de S P olacak. Yani C şıkkında doğru cevap verilmiş.
Yukarıda verilen orbital örtüşmesi için ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar P orbitalini tanımamız lazım. P orbitali şöyle kelebeğe benzer. Mesela ben P X'i çizeyim. Şu P X orbitali düzleme göre, düzlemde bulunduğu yere göre isimlendirilir. Şu P Y orbitali, şu da P Z orbitali. Biliyorsunuz ki P orbitali üç tanedir. S orbitalleri ise merkezi orijinde olan kürelerdir. Şimdi burada gördüğünüz gibi iki tane P orbitali örtüşmüş. Eğer P orbitalleri bu şekilde kafa kafaya örtüşürse, yani uç uca örtüşürse bu sigma bağını gösterir. Eğer P orbitalleri mesela şurada gösterelim. Şöyle paralel bir şekilde yan yana örtüşürse bu da pi bağını gösterir. P orbitalleri örtüşmüştür ifadesi doğrudur. Sigma bağı meydana gelmiştir. Doğrudur çünkü uç uca örtüşmüşler. Böyle örtüşseydi pi olurdu. H iki molekülünde bu örtüşme vardır. Şimdi hidrojene bakalım. Hidrojen bir, bir S bir yani yarı dolu orbitali S orbitali. H iki molekülündeki örtüşme şu olur. Diğer hidrojeni de yazalım. bir S bir. Onda da yarı dolu orbital S orbitali. Yani S S örtüşmesi olur. Bu da koordinat düzleminde iki tane S'nin üst üste geldiği anlamına gelir. Yani bu şekilde gösterilir. İki tane küre üst üste gelecek S S örtüşmesi. Ama bizde P örtüşmesi var. Dolayısıyla H ikide bu görülmez. Cevap bu nedenle bir ve iki yani C seçeneği olur. Yukarıda verilen orbital örtüşmesi için ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi iki tane P orbitali bu şekilde yan yana örtüşürlerse arkadaşlar pi bağını oluştururlar. Eğer bu orbitaller şu şekilde uç uca örtüşselerdi bu durumda da sigma bağını oluşturmuş olacaklardı. S orbitalleri arasında gerçekleşmiştir. Hayır, bunlar P orbitalidir. S orbitalleri küre şeklindedir, unutmayın. Bu yanlıştır. Pi bağı meydana gelmiştir. Doğrudur çünkü yan yana gelmişler. İki atom arasında oluşan ilk bağdır. İki atom arasında oluşan ilk bağ sigma bağıdır. Pi bağı değildir. Şu anki gösterim pi bağını gösteriyor. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olur. Yukarıda verilen orbital örtüşmeleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? üç örtüşmede de kovalent bağ meydana gelmiştir. Evet, orbitallerin bu şekilde örtüşmeleri kovalent bağ anlatır. İyonik bağda elektron alışverişi vardır. Kovalent bağlarda elektron ortaklaşmaları. Elektron ortaklaşmaları orbital örtüşmeleriyle meydana gelir ve yukarıda gösterilenlerin hepsi kovalent bağdır bu nedenle, çünkü orbital örtüşmeleri gösterilmiş. Birinci örtüşme diatomik yapılı bir moleküle ait olabilir. Evet, hatta H iki olabilir, bakın dikkat ederseniz. Hidrojen biliyorsunuz ki bir S bir, yani bir tane yarı dolu orbital var S. Diğer hidrojen de böyledir. O halde iki tane S orbitali örtüşecektir. Bir S ve diğer S üst üste gelecek. Burada yan yana göstermişiz. Hani örtüştüğü görülsün diye üst üste de yazabilirler. Dolayısıyla birinci örtüşme diatomik yapılı, yani iki atomlu bir moleküle ait olabilir.
İki göz, ikinci gösterimde hibrit orbitaller örtüşmüştür. Dikkat ederseniz S P küp orbitalleri var. Bunlar nedir? Hibrit orbitalleridir. Yani bir tane S ve üç tane P'nin melezleşmesi sonucu meydana gelen orbitallerdir. Ve burada hibrit orbitaller gösterilmiş. Bu da doğrudur. Birinci ve ikinci örtüşme sigma, üçüncü örtüşme pi bağıdır. Burada pi bağı yok bakın arkadaşlar. Pi bağı olsaydı, daha önceki sorularda da gösterdim. Orbital bu sefer böyle göstereyim. Orbitaller şu şekilde yan yana örtüşürlerdi. Veya şöyle de gösterebilirim. Ben P Z'deki örtüşmeyi gösterdim burada. P Y'dekini göstermek isterseniz o da bu şekilde olacaktır. Peki burada hiç böyle bir durum yok. Zaten eğer işin içinde S orbitali varsa tek bağ oluşacaktır ve bu sigma bağıdır. Eğer işin içerisinde hibrit orbitaller varsa yine her zaman sigma bağı üretirsiniz. Dolayısıyla burada pi bağı yoktur. Cevap D. Üçüncü örtüşmede orbitallerden biri hibrit orbitalidir. Evet, S P küp hibrit orbitali ile S orbitali örtüşmüş. Yani buradaki örtüşme S P küp S örtüşmesidir. Biri hibrit orbitalidir. Bu da doğru bir ifadedir. Sigma ve pi bağları için verilen ifadelerden hangileri yanlıştır? İki atom arasında meydana gelen ilk bağ sigma bağıdır. Doğru. Sigma bağı içermeyen molekül yoktur. Bu da doğru. Çünkü illaki bir bağ oluşacak molekül oluşması için ve oluşan ilk bağın adı sigma. Bundan sonraki bütün bağlar ise pi bağı olacaktır. Pi bağları sigma bağlarından daha kısadır. Sigma bağı pi bağından daha güçlü olduğu için sigma bağları daha kısadır. Pi bağları buna e, sigmalara göre daha uzun olur. Yanlış olan yalnız üç, yani B seçeneğidir. Yukarıda verilen bileşiklerdeki karbon atomları ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? üç bileşikte de karbon atomları hibritleşme yapmıştır. İlkine bakalım. Karbon dört tane sigma bağına sahip. Dolayısıyla S P küp hibritleşmesi yapmış. Buraya bakalım. Karbon bir sigma, iki sigma, üç sigma, bir pi'ye sahip. üç sigma bir pi bağına sahip olan karbon S P iki hibritleşmesi yapmış olur. Buradaki karbon iki sigma iki pi bağına sahip. Dolayısıyla S P hibritleşmesi yapmıştır. Evet, üçünde de hibritleşme var. A ve B bileşiğindeki sigma bağı sayısı aynıdır. A bileşiğindeki sigma bağı sayısı maviyle yapalım. Tekli bağların hepsi sigmadır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sigma bağı var. Peki B'ye bakalım. bir sigma, iki sigma. Bunların biri sigma. üç, dört ve beş. Yani beş sigma var. Bir de pi var. Dolayısıyla sigma bağ sayıları aynı değildir. S karakteri en yüksek olan hibrit orbitalleri C bileşiğindedir. Şimdi dikkat ederseniz burada dört tane orbital birleşerek hibritleşmiş. dörtte biri S'dir. Yani yüzde yirmi beş S karakteri vardır. üç tane orbital birleşerek hibrit orbital oluşmuş. bir S, iki tane P. üçte biri S'dir. S karakteri yüzde otuz üçtür. Burada ise iki tane orbital hibritleşmiş. S ve P, yüzde ellisi ise S'dir. Yani yüzde elli S karakteri vardır. S karakteri en yüksek olan hibrit orbitalleri C bileşiğinde verilmiştir. yüzde elli olarak en yüksek buradadır. O halde cevabımız C seçeneği olur.
Yukarıda verilen grafikte karbon atomunun değerlik elektronlarının bağ yapımına katılırkenki enerji ve karakter değişimi verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi biz bir bakalım hibritleşme durumu burada nedir arkadaşlar? Dikkat ederseniz dört tane hibrit orbital oluşmuş. Ha, ilk duruma bakalım. İlk durumda karbonun yarı dolu orbital sayısı iki tane. Zaten şöyle bir göstereyim. Karbonu biz de bir burada açalım. bir S iki, iki S iki, iki P iki. Peki orbitalleri çizecek olursak S tam dolu. Dikkat ederseniz bir yukarı bir aşağı. P üç orbitaldir. iki elektronu yerleştirirseniz bir, iki, iki tane yarı dolu orbital olur. Ama karbon dört bağ yapar. Ve diğer bir kuralsa şudur. Bir atom yarı dolu orbital sayısı kadar bağ yapabilir. Şimdi burada bir problem var. Karbon iki bağ yapabilir görünüyor. Çünkü yarı dolu orbital sayısı kadar bağ yapabilir dedik. Ama karbon biliyoruz ki dört bağ yapıyor. Peki bunu nasıl açıklıyoruz? İlk önce bir uyarılma meydana geliyor diyoruz. Birinci durumda temel hal verilmiş. Yani buradaki hal dışarıdan enerji alınarak şu elektron yüksek enerjili bölgeye geçiyor. Ve ikinci durum oluşuyor. Yani uyarılmış durum meydana geliyor. Ve burada da dikkat ederseniz dört tane yarı dolu orbital var ve dört bağ yapabilir. Şimdi dört tane hibrit orbital oluşmuş. Bu ne anlama gelecek? O zaman dört tane orbital hibritleşmeye katılacak. Bu orbitallerin hepsi hibritleşmeye katılacak. Ve her bir orbital dikkat ederseniz bir tane S karakteri taşırken üç tane P karakteri taşıyacak. O zaman ben bu orbitallerin adlarını artık her birine S P üç diyeceğim. Çünkü bir karakter S'den üç karakter P'den. S P küp diye okuruz bazen ama o matematik, matematikteki küp anlamına gelmez. Aslında S P üç demek daha doğrudur. Şunu demek istiyoruz burada. Bir karakter S, üç karakter P var demek istiyoruz. Şimdi soruyu çözelim. Birinci durum karbon atomunun değerlik elektronlarının temel halini göstermektedir. Doğru. Uyarılma sonucu ikinci durum meydana gelmiştir. Yani dışarıdan enerji alınmış ve elektron daha yüksek enerjili bölgeye geçmiş. Dikkat ederseniz grafikte de enerji var. Elektron daha yüksek enerjili bölgeye geçiyor. Bu uyarılmadır. Üçüncü durumda her bir orbital yüzde yirmi beş oranında S karakterine sahiptir. E, orbitallerin her biri S P üç. Yani bir karakter S, üç karakter P içeriyor. O zaman dört karakter var ve bir tanesi S'ye ait. dörtte bir demek yani yüzde yirmi beş demektir. Evet, yüzde yirmi beş S karakteri vardır. Üçüncü durumdaki atomların hepsi hibrit orbitalleridir. Bu da doğru. Grafik karbonun S P iki hibritleşmesini anlatıyor. Hayır, S P üç hibritleşmesini anlatıyor arkadaşlar. Cevap E olur. Yukarıda modellenmesi yapılan molekül için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? İki tane pi bağı vardır. Bir açıklayalım bakalım molekül ne oluyor? İki tane karbon birbirine bağlı ve dikkat ederseniz şu orbitaller kafa kafaya birbirine girmişler. Yani uç uca örtüşmüşler. O halde bu bir sigma bağını gösterir.
Peki her orbital, her iki orbital bir bağ yapabilir, unutmayın. Şimdi şu orbitalle şu orbitale bakın. Bunlar da yan yana örtüşmüşler. O halde bunlar da bir tane pi bağı oluşturmuş anlamına gelir. Burada bir tane de pi bağı var. Ve karbonlar bir sigma bir pi bağını ikisi kendi aralarında oluştururken şuradaki karbonlar geri kalan sigma bağlarını dışarıdakilerle yapmışlardır. Peki iki tane pi bağı yok. Gördüğünüz gibi bir tane pi bağı var. Çünkü dikkat ederseniz iki tane orbital yan yana örtüşüyor. Her iki orbital bir bağ demektir. İki tane pi bağı vardır. Bu yanlış bir ifade. Sigma bağı sayısı dörttür. Bakın ilk şurada bir sigma bağı vardı. bir. Bir de şuralarda tekli bağlar var. iki, üç, dört ve beş. beş tane sigma bağı var. O halde bu yanlıştır. bir ile gösterilen bağ S P iki hibrit orbitallerinin örtüşmesiyle oluşmuştur. bir ile gösterilen bağ şu bağıdır. Karbon atomlarının kendi arasında oluşturduğu sigma bağları hibrit orbitallerin örtüşmesiyle oluşur. Şöyle biraz temizleyip şurada göstereceğim şimdi size bunu, bakın. Şöyle yapalım şimdi. Bu bağ evet bir sigma bağıdır. Peki bu sigma bağı kimlerin örtüşmesiyle oluştu? İlk önce karbon hibritleşme türüne bakalım. Buradaki karbona dikkat ederseniz, hatta şöyle yazalım mı daha kolay olur bakın. İki karbonu da bir çizelim. İki karbon ve bunlar bir sigma bağıyla bağlı. Bir hidrojen burada, bir hidrojen burada, diğer hidrojen burada, diğer hidrojen burada. Bir de karbonlar arasında gördüğünüz gibi bir de pi bağı var. E bu karbon üç sigma bir pi bağına sahip, o zaman S P iki hibritleşmesi yapmıştır. Bu karbon da aynı şekilde S P iki hibritleşmesi yapmıştır. Şimdi karbonlar arasındaki sigma bağı hibrit orbitallerin örtüşmesiyle oluşur dedik. Şu bağların birine sigma diyelim. Bu sigma olsun. O zaman bu sigma bağı iki S P iki hibrit orbitalinin örtüşmesiyle oluşması lazım. S P iki, S P iki. Yukarıdaki pi bağı, pi bağı ise karbondaki p orbitallerin örtüşmesiyle oluşur. Hibritleşmeye katılmayan orbitallerin örtüşmesiyle oluşur. Şu bağ peki sigma bağı. O zaman S P iki hibrit orbitali lazım ve hidrojenden de S. Bu da aynı durumdadır. Buradaki bağ da yine karbonun S P ikisi ile hidrojenin S'si ile örtüşür. Karbonun S P ikisi ve hidrojenin S'si ile örtüşür. S P iki hibritleşmesi yapmış karbonun elektron dizilimini bir göstereyim arkadaşlar. Belki kafanız karışıyordur. Buradan hatırlayın. Normalde karbon bu şekilde diziliyordu. Ama S P iki hibritleşmesi yaptığı zaman ne oluyordu? bir S iki, iki S P iki, iki S P iki, iki S P iki. Bunlarda birer elektron var ve bir de hibritleşmeye katılmayan P orbitali var. İşte bir soldaki karbondaki P orbitali bir de sağdaki karbondaki P orbitali örtüşerek şu pi bağını oluştururlar. Şu S P iki ile mesela hidrojenin S'si örtüşerek şu bağı oluşturabilir. Peki bu hibrit orbitaller biliyoruz ki sigma bağlarının yapısına katılacak. bir ile gösterilen bağ S P iki hibrit orbitallerin örtüşmesiyle oluşur. Evet, bir ile gösterilen bağ sigma bağıdır. Burada da gösterdim. Bu sigma bağı S P iki, S P iki. Yani bir karbonun S P ikisi ile diğer karbonun S P ikisi örtüşerek bu bağ oluşur.
Bu doğru bir ifadedir. Molekülde apolar kovalent bağ yoktur. Bu iki bağ da apolar kovalent bağdır. Çünkü aynı metal atomlar arasında meydana gelir. Bu ifade yanlış olur. iki ve üç ile gösterilen bağlar özdeştir. iki ile gösterilen bağ bir pi bağıdır. üç ile gösterilen bağ ise bir sigma bağıdır. Dolayısıyla özdeş değildir. Cevabımız C olur.